Buyurun, hoş geldiniz. Trafik sigortası baktıracaktım. Tabii bakalım, oturun buyurun. Çok pardon. Efendim geçmiş olsun. Yok, koronavirüs testinizi arabanızın trafik sigortası karşılamaz. Yok yok, geçmiş olsun. Tamam, sağ olun. Buyur abi. Ya bu arabanın rengi kırmızı, biz e, tabii biliyorsunuz piyasada çok yükseldi. E, iki aydır da araba araştırdık falan. Bunda çok bir hasar da yok.
Tamam.
Daha önce hiç hasar olmamış. Değişensiz. E, küçük bir lokal boya olmuş ama e, tabii biliyorsunuz bu park ederken onda da tutanak tutulmamış. Öyle olunca sisteme yansımamış bu. E, trafik sigortası acaba bunun yüksek mi çıkar, ne çıkar onu da bilemiyoruz. Siz verin bilgileri, öyle bir bakalım önce. Ha yok, daha arabayı almadık ya. Almadınız araba. Bir sigortasına bir baktırayım da ona göre alayım diyordum. Yani evrak olmadan bakamıyoruz sigortaya. Bakamıyor musunuz öyle? Siz alın, ondan sonra yardımcı oluruz. Efendim tabii bilgileri söylemeniz gerekiyor ama. Tamam söyleyin. Şey, aracınıza sigorta yapılmış. Dün yapılmış. Ha, kazıklandınız mı diye fiyat istiyorsunuz. Yok, yapılan sigortaya bakamıyoruz. Akıl sağlığı için de sigorta var mı acaba? Kendime yaptıracağım.